Can, Can al götür şunu bak.
Kerem hadi gidelim abi ya.
Yo, iyiyim ben. Elmalar güzelmiş. Burası bayağı keyifli. Eğleniyoruz ne güzel.
Gelsene lan şöyle.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Kavga mı edeceğiz?
Bir dakika saçmalamayın, ne yapıyorsunuz? Bir şey yapmayacak mısın?
İstediğin bu değil miydi senin?
Bora! Bir şey yapmayacak mısın sen?
Ah.
Kerem saçmalamayın yeter ya.
Allah hiç niyetim yok.
Kerem konuşma hadi.
Ne yapıyorsunuz ya, saçmalamayın.
Hadi.
Can bir şey yapsana.
Ne yapayım hayatım?
Kerem vur! Kerem karşılık ver Kerem.
Kerem.
Wow. Bayağı kız gibi vuruyorsun Yedik Bora.
Kerem karşılık ver.
Sen baştan bu kavgayı kaybettin. Sen de biliyorsun.
Yeter tamam mı? Yeter. Bora yeter. Yeter. Yapma bunu tamam mı? Kerem bunu yapma artık. Yapma. Yeter. Uzatma sen de hadi. Uzatma.
Nasılsın abi? Kim? Yok bir şey ya.
Aynen. İyiyim. Hadi sen git.
Yok canım nereye gideceğim ya saçma.
Git git. Ben zaten kaçacağım. Bayağı keyifsiz bir yermiş.
Neyse ben de gitmeyeceğim de bir Yağmur'a bakayım yani.
Neyse ki elmalar güzel.
Al bakalım.
Sağ ol.
Tamam hadi asma yüzünü. Söz veriyorum Kerem seni bir daha rahatsız etmeyecek.
Ama hep kalbinde olacak. Zeynep bak. Kerem'in başının belada olduğunu anladığın zaman koşarak yanına git. Daha demin ona vurduğumda nasıl baktığını gördün ya. O bakış bana bayağı bir şey anlatıyor.
Bora.
Bak beni dinle. Yani kızgın değilim, kırgın değilim. Hatta son birkaç senede geçirdiğim en mutlu zamanlarımdı diyebilirim. Bak, yani en azından hayata karışabilirim değil mi? Senin gibi tatlı, güzel bir kız beni o derin çukurun içinden çıkardı. Ama o kızın kalbi başkasına ait. Tamam, bunda bir sorun yok. Kimse suçlu değil. Belki başka bir hayatta, başka bir zamanda seninle deliler gibi aşık olabilirdik. Ama Zeynep bu hayatta Sen Kerem'e aşıksın. Yavaştan hoşça kal diyelim. Gel buraya. Kendine iyi bak.
Sen de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.